Herkese merhaba arkadaşlar, Medyum Dolunay YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni bir bilgi vermek istiyoruz. Ee, geri getirme büyüsü üzerine konuşmak istiyoruz. Malumunuz bayramdan sonra ve şu ülkemizdeki korona sıkıntısından sonra insanlar uzun süre ayrılık yaşadılar. Bu ayrılıklarla birlikte geri getirme büyüsü isteyenlerin sayısı gerçekten de çoğaldı artan talep, beklentiler ve aşka dair yeni düşünceler, duygular insanların geri gelmesi için önemli bir kapı açıyor diyebiliriz. Peki ama geri getirme konusunda neler yapılıyor? Geri getirme büyüsü tam olarak nedir ve nasıl işliyor? Hemen anlatalım. Geri getirme büyüsü Medium Donlay hocamızın bizzat ilgilendiği, bu konuda özenli bir şekilde çalışma ürettiği bir büyüdür. Bu büyüyle birlikte insanların tamamen beklentilerine özgü bir çalışma yaratılır. Biz size Geri getirme büyüsü olarak Dolunay Hoca'mızın üretmiş olduğu hizmetlerden sunmak isteriz. Medium Dolunay Hoca'mız cep telefonu üzerinden gerekli bilgileri ve destekleri her zaman sağlamaktadır. Ee, yapmış olduğu bütün büyülerde 0555 171 8540 numaralı telefondan kendisine hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar.